Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kartondan figür yapacağız. Malzemelerimiz de yapıştırıcı, makas, silikon, karton ve istediğiniz bir karakterin yani fotoğrafının çıktısı. Yani ilk önce şunu söyleyeyim, yani kartonun rengi fark etmez. Bizim evde yani pembe karton olduğu için ben pembeden yapıyorum. Yoksa yani renkleri hiç fark etmez. İlk önce karakterimizi keseceğiz. Ben kestim şöyle. Şimdi bu karakteri kartonun üstüne yapıştıracağım. Ve devam edelim. Şimdi yapıştıralım. Yapışmayan yerleri bir daha yapıyorum. Oldu. Şimdi şimdi kestim. Böyle oldu. Şimdi bunun altına platform yapacağız. O yüzden yani bu platformu çizmek için de bardak kullanacağız. Şöyle.
Yaptım. Şimdi yani platformu keseceğim. Şimdi silikonla da karakteri platformun üstüne yapıştırıp geliyorum. Şimdi silikon ısınmasını bekliyoruz. Yani üzüntüye uygun olarak mavi yapacağım. Mesela şuraya üzüntü yazmak istiyorum. Yani mesela siz de karakter... Ben mesela şöyle şeyler yapacağım. Şu araya da üzüntüyü böyle silikonla e, düşünüyorum. Tabii üzüntü olduğu için platformunu üzgün <laughs> tema, yani tam onun karakterine yansıtacak şekilde süsledim. Ve silikon da ısındı o sırada. Ama birazcık daha detay eklemek istiyorum. Bence güzel oldu. Şimdi silikonla karakterimizi yapıştıracağız. Silikonu platforma sıktım ve karakteri de yerleştirdim. Ve bu platform, yani şey, silikon kuruyana kadar karakteri böyle dik tutmanız lazım, yoksa düşer. Şimdi silikon kurudu. Şöyle oldu. Eğer böyle yani kartondan yapma figürlerimin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.